Diyor. Tamam. Ben öyle düşünmüyorum. Ben ekibi düşünüyorum. Yalancısın <laughs> ya. <yani>. Sürekli <laughs> ya. <laughs> <laughs> ekibi yanaşmaya çalışıyoruz. <laughs> Her konuda ekibe yanaşmaya ne <laughs> oldu? Böyle bir insan olduğunu bilseydim. Bilseydin çalışmaz mıydın? <laughs> <Ha>? söyle söyle. Bilmiyorum. Çalışmaz <gülüyor> mıydın? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Patates bile değişebiliyor. He. Arkadaşlar bakın, ne zaman bir sıkıntı olunca sette biz kendimizi bu odaya kapıyoruz <laughs> ve burada çözüyoruz. Sıkıntı mı var sette? Sen gidiyorsun Tosu. Ops. <laughs> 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 onu da anla da anlat. Hayır hayır düşmeyecek. düşmeyecek. Düşecek. Düşmez. Düşecek. Lütfen ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. Önemli bir kırılmadı. Kırılmadı. Kırılmadı kırılmadı. Neyi kırılmadı ya? Yok bir şey. Sen ne ne? Tamam da. Tamam. Kim geldi? Bilmiyorum. Kadın, Burada mı konuşacağız? Çek, çek, biraz. Kim geldi? Hayır. Oh, <laughs> tamam neyse. <değilse. gülüyor> okay. Başka ne konuşacağız? Aa, Bige seni çok özledik. Bige. <laughs> Ha, evet, aşağı... aç sen açtın mesela. Sahnenin ortasında tamam. sen açtın. Live niye Konuştuk? açtık? Çünkü... E... Setten erken gideceği için, <laughs> akşam burada olmadığı için hemen gitmeden açalım istedim. <laughs> Hayır çünkü... Sen şimdi söyle bakalım kaçıncı bölüm yayınlanıyor? Hadi. Bak gerçi şey onu Beko de konuşuyorduk. Tam emin değilim 24 mü, 25 mi? Tam emin olduğunda tamam diyeceğim sana. 25. Ya. Yeah. 25 nasıl, mi? işine geldi nasıl biliyorsun? 25. bölümümüz yayında. Evet bu akşam. Bu akşam. Düt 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 düt. 25'te ne 25 sene oluyor da hiç hatırlamıyorum. He finali güzel. Finalinde ee, um, ne oluyordu? Hadi gel bir soru alalım. Hani ben şey yaşamıştım ya. Söyleme. Şok oldu. Şok yaşadım. Söyleme. Okey. <laughs> wow <laughs> gerçekten. Tamam cevapladık. Evet. Chikichikichu, um, all right. Hello, you like Kazakhstan? Why not? Ha, teşekkürler. Teşekkürler. Tabii. Um, hemen bir şey buluyoruz. <laughs> Hangisi? Bu. Hayır. Ah, onu ne ben sormak var? istiyorum. Kime? İşte onu soralım. Kim ah, de? come on um, who's funnier? Hande, bak. Görmedim ne? Size şöyle bir şey diyeceğim. Tabii ki. Bu hmm. kişi, sen kedini mi gösterdin? Evet. Okay. Yok, um, şaka yapıyorum. Kerem, İnanamıyorum. Hayır, hayır. <laughs> ya git Allah aşkına şimdi fake. Kerem, gerçekten harika. Ama öylesin, şaka değil. Yeah, yeah, yeah. Um, evet. Daha demin ya, bir sahne Kerem, çektik. Ya? Daha demin bak, bir sahne çektik. Sana oyuncak <laughs> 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 Bir daha <laughs> Bugün Hande'nin Türkçe ses <laughs> taklidi yaptık da. Ya çok a... çok kötüsün gerçekten. <laughs> o çok kadar kötü. kötüsün. Hayır gibi. Hande şöyle çok bunu komik biri. Bunu yazdım bir. bunu asla asla unutmayacağım <laughs> bir live oldu teşekkürler. Şöyle çok komik biri. Hayır. Daha yeni bir. <laughs> yeni bir sahne çekiyorum. Bazen kendini o kadar kaptırıyor ki oyunda Baya böyle hepimiz bir şok oluyoruz. yüzden efendim. Yeter Özel, mi? Komik. Okay. Tamam başka soru yok benim. Sahnelerim var. Yaklaşık 21 tane sahnem var. İstersen sen çık. Yani ben sabah sabah gibi. önce kim geldi sete? De de ben geldim. Sabah önce ben geldim. Hayır, aynı saatte <laughs> geldim. Hayır, aynı saatte geldik. <laughs> ben saatte önce geldiler. geldim. Senin set saatinde Gelmediğin için aynı anda gelmiş olduk. E, çok güzel soru. İddia ne oldu? İddiamız hep var. Haklısınız. Kazanmıştım, korkuttum çünkü Hande'yi. Kazanmamışsın da... o korkutmak değil. Ya, bak işte yani sıkıntımız bu görüyorsunuz. Sıkıntımız Bunu değil. kabul etmiyor ama hepiniz de gördünüz. Ama en son ben kazandığım için şarkı söyledin. Tamam evet. Bak çünkü ben sadık kalıyorum kaybedilen iddiaları. Ama Belli sen, ki sen kay... Nasıl şey zaten onu videoya koyarak kaybettin. Anladın mı? Yani Hayır. orada itildim ben. Hayır, ben, ben senin Çünkü telefonunu kesin, alacağım. Çünkü sen olursun. Hayır, o bazen de değil. şey yaparsın. Pardon. Hayır. Ne yapıyorsun? Bazen de yaparsın. Hayır. Kork, ay korkmak değil o. Neyse tamam. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi kabul etmediği için ben mesela kabul ettim. Ne oldu? Çıktım o sese kabul çıktım. Kabul etmedim değil. Bak hala. Anlıyorsun. Kabul etmiyorsun. İddia sen neydi? her şey bırak önce benim pozlarıma söz verdin insanlara. 6 ay geçti. 4 ay geçti. Kaç ay geçtiyse. Neden hala fotoğrafları çekmedin? Hani çok çalışıyorum o yüzden. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi eve giderken çekebilirsin <laughs> arabada biliyor ay, musun? Evet, çok Şimdi var. eve gideceksin ah, çok çünkü. Çok var. Ben buradayım daha. Um, evet evet, Mi'nin telefonunu alıp orada istediğim fotoğrafı seçip Instagram'ına paylaşacağız. İddia da bu. Ee, o yüzden Hande eğer <laughs> Onu kabul ederse uh, bunu yapacağız. İddia o durumda maalesef kabul etmiyor korktuğunu ama korktu. Ama önemli Allah. değil. Ben bir daha korkuturum, sıkıntı yok. Yok. Um, sen korktamazsın. Pet peeves. Pet peeves'in ne olduğunu biliyor musun? Peeves'in. Pet peeves şu. Uh, aşırı uy uyuz eden şey nedir mesela? Ama aşırı uyuz olduğun. Benim mesela bir tane net var. Ha, neden bunu söylemek gerekiyor? duyayım? Söyle. söyle. Ha, söylem. benimki şey mesela bir tane pet peeves'lerimden biri. Diyelim dışarıda yağmur yağıyor, arabadasın. Herhangi bir arabada olabilir. Ve silecekler yağmura göre sil yani mesela ha, az yağmur yağıyor burada. ve silecekler tamam, böyle. veya fazla söyleyeyim. yağmur yağıyor silecek böyle. Tamam ben söyleyeyim o zaman. Söyle ben söyleyeyim. Söyle. Söyle, söyle. söyle söyle. Hayır bırak, hayır bırak. Hayır bırak Tamam geliyoruz. Söyle. Asla ellerim ıslak duramam. Herhangi bir işte muslukta bir yerde yıkadığımda bir şey yapacaksam, mesela bir şey keseceksem falan mutlaka ellerim kurulamak zorundayım. Yani. Ellerim ıslak. Islak da tamam. Evet. Elini Hiç. tükürebilir misin? Öpüyorum sizi. Bye. Bye bye. bye, bye. Akşam diziyi izleyin. Akşam birlikteyiz. O izleyebilecek, ben izleyemeyeceğim. Hayır o her türlü setin ortasında izliyorsun. Ne diyorsun? Evet, ben ama izlemeyeceğim Ama sen evde bile mi? izlemiyorsun. Şimdi i̇zlemiyorum. Okay öptüm. Bye. Öptük.